Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sizlere çok güzel bir dini hikaye anlatmak istiyorum. Hikayemin adı İşini iyi yapan adam İpek böceği gibidir. Bir gün örümcek İpek böceğine şöyle demiş. İpek böceği kardeş, sen birazcık koza yapmak için günlerce uğraşıyorsun. Ben ise bir duvarı birkaç saatte tülbent gibi dokuyorum. İpek böceği ona şu cevabı vermiştir. Evet örümcek kardeş, sen en kısa zamanda işi yapıyorsun fakat yaptığın işin kimseye faydası, yararı olmuyor. Vakitlerin boşa gidiyor, zamanlarını değerlendiremiyorsun. Ben ağır ağır, yavaş yavaş çalışıyorum ama ipliğimden öyle güzel kumaşlar dokunuyor ki emsalsizdir. İpeğim çok güzel iş görüyor. İnsanlar benim kozamdan pek çok faydalar elde ediyorlar. Az iş yapıyorum fakat işimi sağlam yapıyorum. Sanatımı iyiye kullanıyorum. İşimi iyi ve sağlam yaptığımdan dolayı çok mutluyum. Çünkü işini iyi yapan, sanatını iyiye kullanan kimseleri Allah seviyor, Peygamberimiz seviyor, insanlar da çok seviyor. Hem dua ediyorlar. İşte bunun için ben de çok mutlu ve bahtiyarım. İşimi, vazifemi iyi yapıyorum. Vakitlerimi boşa geçirmiyorum diye cevabını veriyor. Bu hikayenin izah ve açıklamasına gelirsek, gerçek Müslüman çalışkan adam demektir. Çünkü Allah'ın emri çalışmaktır. Peygamberin emri çalışınız demektir. Allah'ın bütün peygamberleri bir fiil bu emirleri çalışarak bize öğretmişlerdir. Bütün alimler çalışmış, bizlere örnek olmuşlardır. Öyleyse bizlere düşen de çalışmak, hem de iyi ve doğru çalışmaktır. Her şey çalışmakla elde edilir. Yaşamak için çalışmak lazımdır. İlim çalışmakla öğrenilir. Zenginlik çalışmakla elde edilir. En büyük işler çalışmak suretiyle meydana gelmiştir. Allahu Teala'ya hamdolsun. Yüce Rabbim bize el vermiş, ayak vermiş, göz, kulak, fikir vermiş çalışalım diye. Elimiz olmasaydı, gözümüz olmasaydı, iyiyi kötüden ayırt eden, bize doğruyu gösteren aklımız, fikrimiz dahi olmasaydı ne yapardık? Yani nasıl çalışırdık, nasıl yaşardık?
Onun için bize el, ayak, göz, kulak, fikir veren Allah'a şükrederek çalışmamız gerekir. Gece gündüz çalışacağız, hem özene bezene çalışacağız. Hiçbir dakikamız boşuna geçmeyecek şekilde çalışacağız. Çalışan Müslüman hem kendine, hem ailesine, hem milletine, hem yurduna karşı hayırlı, faydalı bir insan oluyor. Bu da iyi çalışmakla olacaktır. Ahlakı kötüleşen kimseler hep kendi çıkarları için uğraşırlar. Böylelerinin kalbi kararır. İnsanlıklarından çok şey kaybederler.